Bir okulda A, B, C, D şubeleri vardır. Bu okulda yedi ve sekizinci sınıfların katılabileceği bir futbol turnuvası düzenlenmiştir. Bu turnuvaya yedinci sınıftan dört olmak üzere toplam sekiz sınıf takımı katılmıştır. Tek maç ve eleme usulü olan turnuva ile ilgili diğer bilinenler şunlardır. sekizinci sınıflar birinci torbada, yedinci sınıflar ikinci torbada olmak üzere kura çekilmiş ve ilk turda sekizler yedilerle maç yapmıştır. O halde arkadaşlar tablomuz birinci torba ve ikinci torba şeklinde olsun arkadaşlar. Birinci torbada sekizinci sınıflar, ikinci torbada da yedinci sınıflar varmış. Notumuzu bu şekilde alalım. Ve birbirleriyle maç yapıyorlar arkadaşlar. Çeyrek finalde ilk turda. Yarı finale çıkan dört takımdan biri yedi B'dir. Şimdi çeyrek final yapılıyor. Sonra yarı final değil mi arkadaşlar? Sonra da final maçı olacak. Şimdi yarı finale yedi B mutlaka çıkıyor. sekiz A sınıfı ilk maçında yeniliyor. O halde sekiz A, sekiz B, sekiz C, sekiz D dört taneydi. Yine yedi A, yedi B, yedi C ve yedi D var. Burada arkadaşlar yedi B yarı finale çıkıyor. sekiz A da ilk turda eleniyor. sekiz B, sekiz C, sekiz D karşılaşıyor. Bunlardan yedi B çıkıyor dedik. Yarı finalde sekiz B, sekiz C ile mücadele ediyor. O halde yarı finalde sekiz B ile sekiz C mücadele ediyor. yedi B ile de bir tane takım mücadele edecek. Şimdi bunlardan sekiz B bir tane yedinci sınıfı yenmiş. Hangisi olduğunu söyleyemeyiz kesin olarak. sekiz C yine fine, yarı finale çıkmış. Demek ki yedilerden birini yenmiş. Ama hangisi ele, eledi onu bilemiyoruz. sekiz D yine bilemiyoruz arkadaşlar burada. O halde yedi B'nin karşısında hangisi var? Burada yedilerden biri de olabilir, sekiz D de olabilir. O halde buraya kesinlikle bir, net bir şey söyleyemiyoruz. Finale baktığımızda ise arkadaşlar yedi B'de kazanmış olabilir. Buradaki gelecek olan e, sınıfta kazanmış olabilir. Ama sekiz B ile sekiz C'nin oynayacağı finalde mutlaka bunlardan bir tanesi gelecek. O halde yorumlara bakalım. Kesin olarak bilinebilir diyor. Kimin şampiyon olduğunu kesin olarak söyleyebilir miyiz? Hayır, daha finale bile kimin çıktığını kesin olarak söyleyemiyoruz arkadaşlar. Ki kimin şampiyon olduğunu kesin söyleyemeyiz. Finale kalan takımlardan birinin kaçıncı sınıfta olduğu. Evet, finale iki takım kaldı değil mi arkadaşlar? Biri yarı finaldeki şu maçta sekiz B ile sekiz C. O halde buraya sekizinci sınıflardan biri gelecek. Diğeri sekiz de gelebilir ama yedi de gelebilir arkadaşlar. Emin değiliz. Ama birinin sekizinci sınıf olduğunu kesin olarak söyleyebiliyoruz.
Yarı finale, finalde mücadele eden kaç sekizinci sınıf oldu? Yine bunu kesin olarak söyleyemeyiz. sekiz A sınıfını kimin yendiği? Evet, sekiz A ilk turda elenmişti ama yedilerden hangisini elendiği ile ilgili kesin bir fikre varamayız arkadaşlar. O halde hangisini söylüyordu kesin olarak? B seçeneğini. Doğru yanıt B.